Peki şimdi bir hadise var. Ee, bir bayan geliyor camiye. Şimdi ben bu bayanın e, ailesiyle de görüştüm. Müteasip bir aile. Müteasip böyle e, şey giyinen, e, rahatsız olunabilecek bir giyim tarzında olmadığını da söylediler. E, bize o bölümü anlatır mısın? Bu bayan geliyor camiye, sen bayanı rahatsız ediyorsun, taciz ediyorsun. Ne oldu bayanla sizin aranızda? O konuşmayı bize aktarır mısın?
Şimdi ben e, bayan geldi. Bayanla birlikte bir erkek bayan birlikte vardı. Yani toplamda iki bayan bir erkekti.
Evet.
O bayanla birlikte ben kendisini, kendisini uyardım. Camiye girişte doğu kapısında ön cephesine girmeden önce bir pano var. Camiye giriş kuralları küçük bir şekilde. Şu anda büyüğü yoruldu.
Evet.
Eskiden küçüğü vardı. Uyardım dedim bu, bu şekilde camiye girilmez. Camiye giriş kuralları var. Dedim Müslümansanız lütfen dedim kurallara uyunuz. Müslüman değilseniz dedim lütfen Müslümanların ibadetine saygı gösteriniz. Çok ince bir tayt giymişti, mini etek. Ben kendisini uyardım. Biraz ısrarcı oldum. Cami cemaatine söyledim. Olumlu bir, bir tepki verdim ben yani. Sonra polisi çağırdı. Polisler geldi. Bana hakaret etti. Bayan bana sapık sapık diye bağırıyor. Bağırdı. Benim şahitlerim var caminin avlusunda.
Evet.
Eski caminin imamlar, eski caminin imamlarından sesi güzel olan bir hoca, ismi vermek istemiyorum. Bayana destek verdi. İşte bu rahatsızdır. Cami milleti rahatsız ediyor. Din buna mı kalmış? O da bayana yüklendi. Bayana biraz moral verdi. Polisler de gelip bana sapık sapık diye götürdüler karakola. Sekiz saat nezarethanede kaldım savcının beyannamesiyle. Sonra yatsı namazından sonra beni tekrar bıraktılar. Meğer ki arkamdan gıyabımda mahkemeye şikayete bulunmuş. Polisler o gelen bayana ben yukarıda beni nezarethaneye doğru bırakırken polisler bayana gayet güzel davranıyorlardı. Polis bile diyor tek taraflı iddia, cinsel taciz. Belki ben cinsel taciz yapmışım. İnsan bu kadar abuk sabuk olabilir mi? Yani Allah aşkına. Ben yumuşak yumuşak uyarmışım. Herkesin özgürlüğü başkasının inancının özgürlüğü alanına kadardır. Müslümansa kurallara uysun. Değilse saygı göstersin. Yani şimdi ne bir inanç özgürlüğü de var. Benim de inanç özgürlüğüm var. Cami avlusuna geliyor taytla mini etek ince giyinmiş. Milleti tahrik ediyor. Ben de onu uyardım. E ne yapayım? İşte durum bundan gelişti. Kısa olarak bu kadar.
E peki e, yani uyardıktan sonra e, şeye kadar gitmişsin yani, tamam seni dinlememiş. Senin orada bir resmi bir görevin yok. Yani sen orada e, kendine vazife edinmişsin, bir kere uyardın ama caminin içerisine gir, girmiş, orada önünü kesmişsin, girme demişsin falan, bunlar yaşandı mı?
Evet bunlar yaşandı. Baskı değil. Bas şu şekilde girme demişim. Dedim lütfen bu şekilde Müslümanları rahatsız etmeye hakkınız yok. Lütfen bayan kurallara uyunuz. Ondan sonra geri çekildim. Küfür, hakaret, rencide, kötü sözü yok. Demişim lütfen Hemen geri çekildim.
Evet.
Yani fazla bir bile tutup kolundan tutmak, önünü kesmek, defol git değil. Dedim lütfen kurallara uyunuz. Siz de provokatörlük yapıyorsunuz. Ondan sonra geri çekildim. Cami cemaatini uyardım. Kısa süreli oldu. Önüne geçtim ha. Lütfen dedim bu şekilde gelmeyiniz. Hakkınız yok. Bizi tahrik etmeye hakkınız yoktur. Geri çekildim. Cami cemaatini uyardım. Olay bu. Kısa süreli. Bayan biraz abartıyor. Bayan biraz abart. Doğru söylüyor, abartıyor. Yani benim yapmış olduğum gayet müsbet, olumlu. O şekilde yapmaya hakkı yoktur.
Peki e, senden şikayetçi oluyor.
Evet.
Sonra e, mahkeme devam ediyor. Hakim hakim sana soruyor.
Doğru.
Diyor ki neden böyle yaptın diye soruyor. Sen ne cevap verdin?
Ben inanç özgürlüğümden biz Müslüman olarak Kur'an'ı okuyup anlamak, yaşamak, anlatmak mükellefiz. Kur'an bizim hayat programımız. Müslümanların hayat programını, Müslüman olmayanların bile hukuku Kur'an'da var. Ben bu yüzden inancımdan dolayı, şimdi Yüce Allah bana diyor ki Ali İmran yüz dört, Ali İmran yüz on. İyiliği emret, kötülüğü nehyet. Yüce Allah Maide suresinde yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzuncu ayette diyor ki iyiliği emredip kötülüğü nehyetmeyenler peygamberlerin elçilendiler, lanetlendiler. Ben de kendimi Allah'a adamış olmamdan dolayı, ruhlar aleminde Allah'a vermiş olduğum sözümden dolayı ben de ne yaptım? Onu uyardım, görevi yerine getirdim. Cami cemaatindeki Müslümanları da uyardım. Ondan dolayıdır.
Peki Ramazan e, Pişkin, sen bir elçi misin? Yani hakime Allah bana emretti ben de bunu yaptım demişsin.
Evet doğrudur. Allah size de emrediyor beyefendi. Şu anda bana bu soruyu soran kişi, siz Müslümansanız Yüce Allah Arap yüz yetmiş ikiye göre herkese emrediyor. Ruhlar aleminde Allah'a söz verdik. Karnu bela, bela Arapça evet demek. Herkes Allah'a söz vermiş. Haşr suresinde de geçiyor. Lev enzerne haza Kur'an'ı ala cebelü Haşr suresinde geçiyor kısa olarak ayet. Araf suresinde de geçiyor. Biz Allah'a söz verdik. Siz de söz verdiniz. Bütün Kur'an'ı okuyup, anlayıp, yaşayıp anlatamayacağımıza dair Allah'a söz verdik. Peygamberimiz bizi uyarıyor hadiste. Allah bizi Kur'an'da uyarıyor. Ya iyiliği emredip kötülüğü nehyedersiniz. Pisliklere dur der, dersiniz. Veya Allah baş, başınıza bela gönderir. Peygamberimiz hadislerle bizi uyarıyor.
Peki hakim e, hakim seni anlamadı mı? Yani e, şimdi senin bu söylediğin şey e, sen başka bir şey söylüyorsun. Yani sen diyorsun ki Cenab-ı Allah e, Kur'an-ı Kerim'de bu emirleri veriyor. Ben o emirlerden yola çıkarak hareket ettim.
Evet.
Yani şunu söylemek istemiyorsun değil mi? Allah bana e, görev verdi, bu kadını engelle.
Yok yok bu şekilde olur mu beyefendi? Ben zaten yanlış, hakim beni yanlış anladıktan dolayı ben tekrar yeni bir dilekçe verdim. Yanlış anlaşılmış diye.
Hakim de dedi ben anlıyorum dedim, anlıyorsanız açıklama dedi, hayır kısa konuşun. Fazla konuşmayın. Ben de ne yaptım? Bir dahaki dilekçemde bunu dillendirdim. Yeni bir dilekçe daha var eğer düzeltme verdim, düzeltme verdim. Bu konu hakkında ben ondan bir, bir gün iki gün sonra düzeltme verdim. Hakim yanlış an-, anladı diye. Dedim belki anlar, anlamamış. Çünkü bana dedi kısa konuş lütfen, tamam dedi. Ben de kısa kestim.
Peki e, Ramazan Hoca, sen bu İşkur'da da çalışmışsın ama İşkur'da da yine bir kadın yüzünden kovulmuşsun. Yani onu da bize bir anlatır mısın?
Efendim soruyu bir daha sorar mısınız?
İşkur'da çalıştığın zaman bir okulda çalışmışsın. Orada da bir öğretmene, öğretmenden ötürü, kadın öğretmenden ötürü işten atılmışsın. Bu işin perde arkası ne?
Evet doğru. Perde arkası şudur. Ben bayana, bayan benden bazı soru morular sordu. Ben de iyi niyetimden ona Kur'an meali getirdim. Kur'an'da an-, anlattım. Tebliğ ettim yani dini duyurdum. Mesaj bu. Benim kötü bir niyetim yok. Kendisi de biliyor kötü bir niyetim yoktu. Sadece tebliğ ettim yani. Bazı soru morular vardı dini mini. Ona Kur'an meali ve bir, bir kitap hediye ettim. Ben bunu ben bunu şu anda internetlere şey dışarıda kitap gönderiyorum. Bayanlara da gönderiyorum. Erkeklere de gönderiyorum. Tebliğ ediyorum ben. O şekilde başka kötü bir niyetimiz yok. Herkese yapıyorum ben.
Peki e, e, ka, sen şeyden kovulduktan sonra, bu e, okuldan kovulduktan sonra sonra gelmişsin kapıda yine kadını beklemişsin.
Yakınlara, çevreye. Ya şimdi benim benim üzerime iftiralar, yalanlar atıldı, hakaretler edildi. Ben de onu konuşmak için gelmişim okula. Konuşmak suç mudur? Beyan etmek. O, okulun müdürü de çağırdım. Dedim gelin oturup konuşalım. Bu yüzden gitmişim. Ama bu kötü bir şey değil ki. Bir insan kendini savunmaya hakkı var. Değil mi? Şimdi bir size iftira atarsa, hakaret eder, okula atırsanız gidip görüşmek zorunda kalacaksın değil mi?
Evet.
Kendinizi ifade edebilmek için. Ben o yüzden gittim okula. Beni dövdü de hakaret ettiler üzerime. Pis küfürler atıldı bana. Ben iyi bir, ben iyi niyetten gittim. Kendileri polisleri çağırdılar, hakaret ettiler üzerime.